Aşağıdaki şekilde insanda solunum sistemi ile ilgili X, Y, Z, T yapıları gösterilmiştir. Bu şekilde X, Y, Z, T yapıları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bu tarz sorularda öncelikli olarak şekilde bulunan kısımların isimlendirmesini yapmamız gerekiyor. Bu sayede doğru isimlendirme ile yorumları daha doğru yorumlar yapabiliriz. X'te gösterilmiş olan kısım soluk borusu, diğer ismiyle trake diye isimlendirilen yapı. Y ile gösterilen yapılarımız bronşlar. T ile gösterilen yapımız bronşçuklar ve Z ile gösterilen yapımız ise gaz alışverişinin yapılmış olduğu, gaz alışverişi yapılan alveol demiş olduğumuz yapılar olacak. Şimdi burada birinci öncülümüzde X ile gösterilen yani soluk borumuzda dıştan içe doğru düz kaslar, bağ doku, kıkırdak doku, e, düz kaslar, kıkırdak doku, silli epitel ve bağ doku olduğunu söylüyor. Bu ifademiz hatalı. Neden hocam hatalı? Bağ doku demiş olduğumuz yapı en dışta olması gerekiyordu. Burada ise bakın sıralamada dıştan içe demiş, yani bağ dokuyu en içte göstermiş. Bağ doku en dışta olmalıydı. Bu nedenle bir numaralı öncülümüz hatalı. İkinci öncülde Z yani alveol demiş olduğumuz yapıyla alakalı alveoller tek katlı yassı epitelden oluşur diyor. Doğru. X ve Y yani soluk borusu ve bronşlarda hiyalin kıkırdaklar bulunur. Doğru. Hocam soluk borusundaki hiyalin kıkırdaklarımız C şeklinde. Bronşlardaki ise tam halka şeklinde. Soluk borusunda C şeklinde olmasının temel sebebi arkasında yemek borusunun bulunması. Ve dört numaralı öncülde ise Z'nin yapısında bulunan bazı hücreler sürfaktan denilen bir madde salgılar. Sürfaktan demiş olduğumuz madde alveollerde gaz alışverişini kolaylaştıran, alveollerin iç basıncını dengeleyen özel bir lipoprotein yapılı sıvımızdı. İfadelerden hangileri doğrudur dedi. iki, üç, dört numaralı öncüllerimizin doğru bulunmuş olduğu E şıkkımız doğru cevabımızdır. Kan damarlarında bulunan kemoreseptörleri uyararak soluk alıp verme hızının artmasına neden olan temel faktör aşağıdakilerden hangisidir?
Bizim soluk alıp vermemizi sağlayan en temel faktör kan pH'ımızın azalmasıdır. Kan pH'ı azalmasıdır hocam. Burada kanımızdaki karbondioksit miktarı artar. Kan plazmamızdaki karbondioksit miktarı artar. Karbondioksit sulu çözeltilerinde asit özellik gösterdiğinden dolayı pH da düşer. Bu sayede soluk alıp verme hızımızın artmasına sebep olacak ki bu kemoreseptörler omurilik soğanımızı, ponsu uyaracak. Kan pH'ın azalması şıklarımızda C şıkkında gözlenmekte. Bizim soluk alıp verme hızımızı arkadaşlar kanımızdaki oksijen miktarının azalması, artması etkilemez. Soluk alıp verme hızımızı kanımızın osmotik basıncı etkilemez. Soluk alıp verme hızımızı kanımızda bulunan karbamino hemoglobin miktarı etkilemez ve alyuvar sayısının artması etkilemez. Bizim temel anlamda soluk alıp verme hızımızı kan pH'ımızın azalması etkileyecektir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki şekilde akciğerlerin yapısında bulunan alveoller gösterilmiştir. Buna göre alveollerle ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Şıklarımıza bakacağız ve yanlış olan ifadeyi bulacağız. Arkadaşlar alveol demiş olduğumuz yapı çok çok önemli ve değerli. Bununla alakalı bilgi sahibi olmamız gerekiyor. A şıkkında alveollerdeki bazı hücreler sülfaktan adı verilen bir sıvı salgılar. Doğrudur hocam. Bu sülfaktan isimli sıvının temel görevi alveol iç basıncını dengelemek, gaz alışverişini kolaylaştırmak gibi özellikleri vardı. B şıkkında oksijenler alveollerden kılcal damara, karbondioksit ise kılcal damardan alveole geçer. Bu ifade doğru. Hatırlarsak alveole gelen, alveol atar, akciğer atar damarıyla gelen kanımız karbondioksitin fazla olduğu kandı. Alveollerden çıkan akciğer toplar damarları ise, akciğerlere giden toplar damarlar ise oksijenin fazla olmuş olduğu damardı. Yani hocam burada gelen karbondioksitin fazla olmuş olduğu kandaki karbondioksit alveol boşluğuna geçmeli. Havada bulunan çok miktarda oksijen ise kana geçiş yapmalı ve B şıkkında bunu anlatmış. C şıkkında ise alveol kılcalının atar damar ucuna yakın kısmında alveollerden kılcal damara oksijen geçişi gerçekleşir. Bu ifade birazcık hatalı. Neden hocam? Çünkü atar ucunda karbondioksit fazla bulunmakta. Karbondioksit fazla. Burada karbondioksit geçişi daha çok gerçekleşiyor.
D yani C şıkkındaki ifademiz hatalı. D şıkkında alveoller memeli akciğerinde karakteristiktir. Doğru. T Y T'de bu bilgiyi çok sık sormakta. Eğer alveol varsa, vücutlarında kıl varsa, diyafram bulunuyorsa memeli sınıfına ait bir hayvandır. E şıkkında ise tek katlı yassı epitellerden oluşur diyor. Doğru, alveoller tek katlı yassı epitelden oluşmakta. Cevabımız yanlış cevap C şıkkı olacak. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Soluk alıp verme olayı sırasında solunum gazlarının geçtiği bazı yapılar aşağıda verilmiştir. Aşağıda bulunan şemamızda, şekilde görmüş olduğunuz şemamızda solunum gazlarının geçtiği yapılar sıralama şeklinde gösterilmiş. Bunlarla alakalı solunum gazlarının geçtiği yapıların sıralaması doğru olur. Hangi ikisi yer değişirse sıralamamız doğru olur demiş. Şimdi bakalım hemen hocam, takip edelim ve buna göre yorum yapmaya çalışalım beraberce. Havayı aldık, ağızdan geçti, yutağa geldi, gırtlağa geldi. Evet, buraya kadar doğru. Gırtlaktan sonra soluk borusu doğru. Soluk borusunun diğer ismi trake denilen yapımızdı. Bronşçuklara geldi, bronşlara geldi diyor. Hocam burada bir hatamız var. Önce bronş, sonra bronşçuk olması gerekiyor. Yani hangi ikisi yer değiştirmeli? iki ve üç yer değiştirmeli. Cevabımız bu nedenle B şıkkı olacaktır. Anda soluk alıp verme hızının kontrol mekanizması aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre soluk alıp verme hızının kontrol mekanizması ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar şekilde soluk alıp verme hızımızla alakalı bir mekanizmayı gösteren şeklimiz bulunmakta. Hocam nasıl çalışıyor mekanizmamız? Bakın kandaki karbondioksit miktarımız artıyor. Kandaki karbondioksit miktarı arttığından dolayı pH düştü, homeostazi bozuldu. Hem beyin omurilik sıvısında pH düştüğü için omurilik soğanı uyarıldı. Hem de ana atardamardaki yani aorttaki kemoreseptörler uyarıldı. Burada bulunan reseptörlerimiz kemoreseptörler uyarıldı ve pH değişimi algılanarak neresi uyarılacak hocam? Omurilik soğanımız uyarılacak ve omurilik soğanımız da gitti, soluk, solunum hızımızı artırdı. Kasların, gerekli kasların, kaburga kasları, diyafram kasının kasılmasını sağlayarak soluk alıp verme hızımızı artırdı ve kan pH'i normale döndü. Şimdi bu bilgilerimiz ışığında bu şeklimizi yorumladıktan sonra şimdi öncüllerimize bakalım. Hangileri doğru, hangileri yanlış birlikte karar verelim. Birinci öncülde kandaki pH, kandaki karbondioksit miktarının azalması solunum hızını artırır diyor. Dikkat ederseniz bizim Şeklimizde kandaki karbondioksitin yükselmesi diyordu. Burada ise azalması diyor. Yani bir numaralı öncüldeki ifademiz hatalı. İkinci ifadedeki öncülümüzde ise ana atar damarda ve omurilik soğanında bulunan kemoreseptörler kanın pH değişimini algılar. Dikkat ederseniz şeklimizde iki yerde pH değişimi algılanıyordu. Birincisi, bakın pH değişimini algılayan yapımız BOS sıvısındaki pH düşmesi omurilik soğan tarafından algılanır. İkincisi, ana atardamardaki reseptörler yani kemoreseptörler pH'teki azalmayı algılar diyordu. Yani iki numaralı öncülümüz doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Doğru mu yanlış mı? Omurilik soğanında solunum hızını kontrol eden otonom merkezler bulunur. Arkadaşlar omurilik soğanı otonom merkezdir. Yani istemsiz bir şekilde beynimizin isteği olmadan istemsiz bir şekilde soluk alıp verme hızımızı kontrol eder. Bu bilgimizde, bu ifademizde doğrudur. iki ve üç numaralı ifadeler doğrudur ve bunların yer almış olduğu doğru cevabımız D şıkkıdır. Sağlıklı bir insanın kan plazmasında aşağıda verilenlerden hangisi bulunmaz diyor. Arkadaşlar kanımızın plazmasında A şıkkında yer alan karbonik anhidraz enzimi bulunmaz. Peki hocam bu karbonik anhidraz enzimi nerede bulunur? Karbonik anhidraz enzimi alyuvar sitoplazmasında bulunmaktadır. Temel görevi karbondioksit ve suyun doku kılcalında birleşerek karbonik asitin oluşmasında görev yapmaktadır. Hocam kanımızın plazmasında karbondioksit gazı bulunur mu? Evet. yüzde yedi oranında çözünmüş şekilde bulunabilir. Kanımızın plazmasında bikarbonat iyonları bulunur mu? Evet hocam, karbondioksit taşınmasında yüzde yetmiş oranında bikarbonat şeklinde taşınıyordu. Peki hocam kanımızın plazmasında azot gazı bulunur mu? Evet hocam, azot gazı çözünmüş olarak taşınıyordu ki hatırlarsanız solunum sistemi rahatsızlıklarında vurgun oluşumu denilen bir durum söz konusu. Kan plazmasında çözünmüş olan karbondioksitin gaza dönüşmesiydi. Ve kan plazmasında oksijen gazımız bulunur mu? Evet hocam, yüzde ikilik bir oranda, yani çok az bir miktarda kan plazmamızda oksijen gazı bulunmaktadır. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkıdır. Alveollerin iç yüzeyini örten sürfaktan maddesiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Hocam alveollerimizin iç yüzeyinde sürfaktan denilen bir madde bulunmakta. Birinci öncülümüzde soluk alıp verme sırasında alveollerin sönmesini engel olur diyor. Doğrudur. Sürfaktanın temel görevlerinden bir tanesi alveollerin kapanmasına yani sönmesine engel olmaktır.
İkinci öncülümüzde solunumda sıvı kaybına engel olur diyor. Doğrudur hocam. Sürfaktanın bir diğer görevi ise solunumda aşırı derecede sıvı kaybını engellemektir. Üçüncü öncülümüzde protein ve fosfolipitten oluşur diyor. Doğrudur. Hatta sürfaktan yapılı maddeye, sürfaktan isimli maddeye lipoprotein yapılıdır da denilebilir. Doğru cevabımız bir, iki ve üç numaralı öncüllerin yer almış olduğu E şıkkıdır.